14063.
Evet, tekrar merhaba.
Evet.
Şimdi az evvel fotoğraf yüklemede bir hata yaşadık.
Bunların da tipləri ne?
Tekrar bağlandık. Deneyelim bakalım. İkinci fotoğrafı denemiştik ve olmamıştı.
14 326.
Evet, şimdi yeşil oldu. Kabul edecektir. Kaydet dedik.
Pardon, özür dilerim.
14 259.
Beşincisi, özür dilerim. 4 için değil mi?
Tamam. Şimdi bütün işlemler halloldu. Şu an onaylayla işlemi tamamlamak durumundayız.
14 259.
Allahümme sabirin. Tip ilavesi eksik diyor. Bu hangi tipin ilavesi olduğunu mu girmemiz lazım? Hatırlamıyorum ki.
Neyi yapmışız biz ya? Yanlış bir şey mi açtık?
Hava aracı işlemimiz.
Açarken mi yanlış yazdık?
Bakalım. Burayı bir açalım.
14063 çabuk bir aratsana. Altından ne çıkacak? Veya şeyi de arattım.
Hangi hava aracı olacağını sanırım seçmemiz lazım.
18 216.
Peki buradan bir seçeceğiz ama liste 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 liste.
14063 iki kez yapılmış.
SKM var ama şey yok. Leap motorlu lazım bize.
Aynı yanlış rekorlar açılır.
Burada düzenli düzenli var ama yok. Sunucu otomatik oluşturmuştur.
Ayın biri gecesi de yapılmış.
Buraya şey ekleyeceğiz.
Ya rekorları acil değiştirmemiz.
Bizim tip olmadığı için onu ekleyeceğiz. Şunu kopyalayalım ama 319'lusu lazım bize.
Bir dənə açılan rekordur var.
Şunu kopyalayalım.
Hə, açılıb.
Copy.
14 177, 14 126.
Yeni bir tip işleyeceğiz muhtemelen. Evet. Aynen öyle.
Onlar nədir? İki çaydır. Hə. WhatsApp-ında
Of. Eclipse uçağı. Zeppelinler falan da var mı Aziz abi? Ne dersin? <laughs> Airbus olarak yazalım bakalım. Geliyor mu bir şeyler?
Yani uçak defterinde ben bahsetmiştim.
Çok yavaş.
Fotoğraf üzerinden
Geldi bir şeyler ama bir dakika.
Ama bir şey
Bunu yazamamız mı lazım acaba?
uçaklar ayrı, uçaklar mı ki?
Ya da 320 olarak yazalım bakalım. Ya da Leap yazalım bakalım. Gelecek mi? Leap motor ekleyeceğiz ya neticede.
ne ilacı kontrol ediyor?
691 neresi?
Evet. Airbus 320 Leap 1'e geldi, tamam.
Şefik bu 691 diye bir numara var mı?
Budur. Ama yanlış kaydetmiş. Yani kim kaydettiyse Airbus diye bir tipi olacak lisansında.
Hindistan.
Airbus Leap 1A.
Var mı?
Şimdi kategorisi B11.
Hindistan uçağımız var mı? 140, 140, 143 var mı?
Evet, aynen öyle. Açıklama yazalım. Evet, şöyle
Neyse.
Leap 1A,
Yok. Hiçbir Hindistan değil şu an.
pardon, şöyle tiresi buradaydı değil mi?
04, 79 ve 80'e yapılmış o gece.
Leap 1A motor ve tip ilavesi diyelim.
03 mü?
04, 79 ve 80.
05 yapmamış mıyız?
Kaydettik. Şimdi seçmemiz lazım.
Bunlar 04, 04, 05, 04, 28,
Kapattık. Şuraya geldi. Şimdi
sadece
tamam.
Ne yapıyorsun?
Olacak mı şimdi? Hiçbir bilgim yok. Buraya dönelim.
Kaç yerde?
Verileri konuşabiliriz. Ay biri açılar
Diğerlerinde ne yapıyor? Diğerlerinde iş yapılmış.
Şimdi işlem başarılı dedi. Şimdi bakın ödeme yapılmadı diyor.
Sen 04 yapılmış.
Halbuki biz arka planda ödemeyi şey yaptık.
Sadece yapmıştım biliyor musun? 04 yapmıştım ama 88 yaptım.
Siz banka hesabınızda SHUE 5111 ve TC kimlik numaranızla işlemi yaptınız.
Tamam. Yani diğerleri hiç yapılmamış. Planla acil çıkartın planlayın arkadaşlar.
İşlemin dekontunu attınız.
41 yerde acil planlayın.
Biz dosyaların arasına koyduk. Mailinize şimdi tahsilat ve şey fişleri gelmesi lazım.
Bir daha yapsınlar. Rulo koydular, bir daha yapsınlar.
İki tane
Yani 04'ün defterini değiştireceğiz.
alındığına dair bir onay gelmesi lazım. Bir kontrol eder misiniz abi?
Tamam. Diğerleri acil planlayın. Yok abi.
Bu sayfayla şu an işimiz yok.
Yapacak bir şey yok.
İlginçtir. Her defasında bunu eklemek mi gerekecek?
Planlama Gökhan gittiğinden beri bu halde daha da kötüye gidiyor.
Çok garip oldu yani. Neyse kapattık. 19. Bu ödeme dekontumuz. Tamam. Onu bana bir PDF var mailin ekinde olması lazım. İsterseniz bana forwardlayın ya da buraya onu koyun Furkan. Siz halledersiniz. Orada isterseniz mouse sizde kontrol. İki tane, yani iki tane ayrı mail mesaj gelmesi lazım. Bir tanesi tahsilat şeyi ya da neydi? Ne diyordu? Bir garip bir isim var. Biri tahsilat için, biri de bir şey için. Yani bir şey pusulası gibi, ödeme pusulası gibi. İkincisi de ödeme alındığına dair teyit gibi. İkisine de şey yükleyeceğiz buraya. Çünkü evet, sen hallediver. Birazdan ekranlardan göstereceğim. Ödeme yapıldığında zaten orada ödeme yapıldığı şeklinde notu göreceğiz. O zaman da bir sonraki aşamaya geçiyor zaten. Başvuruyu SHGM'ye gönder. Evet, tahakkuk fişi aynen. Tahakkuk fişi, bunu alalım.
Yerde ne olacak? Şu anda
Onu alalım.
41 var.
Evet, oraya koyduk. Bir de ödeme fişi gibi bir şey gelecek. Burada yalnız maili açarsan Furkan orada bir şey var.
05'te yer.
Az önceki maili açarsan burada bak bir takip numarası var.
05 var. 05 Defter zaten yapılmış.
Şu TH ile başlayan var ya, o önemli. Onu da bir yerde kullanacağız. Onu almamız lazım. Alt tarafında yazıyor.
Ne kadar? 78.
Şu.
Onu bir yere kopyalayalım. Aynen.
4, 10, 141 ve
Bu hatta açık kalsın mümkünse. İhtiyaç duyabiliriz. İkinci şey ödeme yapıldığına dair şeyde gelmesi lazım sanki. O işte süresi değişiyor dediğim gibi. Kimi zaman biz işte ilk başvuruda bir 3 gün kadar bir süre sonra ancak
Şefim,
Öbür 15'e
düştü ikincisi.
Şefiden rica ediyorsunuz, yetişemiyorsa yapın hepsini.
Yani sistemler tam ya da bir aksak çalışıyor. Ama
141 ile
Abi
geçen mesela Muammer
01.
yapmak zorunda değilsin abi.
Beyler yapmışlar. İşte 5-10 dakikaya geldi diyordu mesela ama öyle gözüküyor ki herhalde yine bir gecikme söz konusu.
İstiyorsanız. İzleniyor ya.
Biz galiba yalnız bir ufak hata yaptık.
Tarihte Kreon'da uyumuşlar.
İşlem kodu değil de bu tahakkuk fiş kodunu dekonta geçirmemiz lazım Aziz abi.
Mecbursunuz. Arkadaşlar PC 32 her şeyi okuyorsunuz. Bizim nereye yazdığımız önemli değil.
Evet.
Uçağın içinde okuduğu rakamdır.
Yani paranın geri iadesi olması lazım ya da SHGM'deki muhasebeyle bir görüşmek lazım.
Nereye indi, nereye kalktı, kaç saat uçtu her şey orada yazıyor. Bunu kandıramayız.
Yani ben böyle böyle bir işlem yaptım.
Bu bir en sonucu.
Bu tahakkuk, bunun tahakkuk fişi numarası budur.
Sadece 04'te gidin raporda numarası düzeltin. Bana 560 yapabilir.
Ben işlem numarasını yazdım demek lazım. Şimdi hatırlıyorum. Kusura bakmayın. Onu güncellemeniz gerekli.
Abi hepsini yazmanıza gerek yok.
Şöyle ya mail ya da şimdi ilerlemek için şimdi bu numarayı şimdi hatırlıyorum. Dedim ya hep yaptığımız bir işlem olmadığı için şuradaki takip numarası.
Adam yazsın öyle. 5 tane
Evet.
hepsini.
Açıklama bölümüne işte doğru. Ya ben yanlış hatırladım. Kusura bakmayın. Şu takip numarasını yazmamız lazım şeye. Dekonta. İşlem numarasını değil de yani bu tahakkuk numaralı şeyin ödemesi olduğunu böyle anlıyordu.
Yani şefin yazmasına ne gerek var? Geldiği yerde şurada. Evet. Bana uçakta
Nasıl ilerleyelim? Şöyle hızlı çözüm olur en azından. Ayşegül Hanım bizim muhasebe departmanı. SHGM ile bu tarz şeylerimiz oluyor ara ara. O sizi bir numara var kendisinde sanırım.
yapılan
Muhasebe işlemlerine bakan, ödeme takibi yapan SHGM'deki.
Çarpıp yazacağız.
Onların ya kendi görüşsün ya da size numarasını versin bence. Böyle bir işlem yaptık. Biz orada işlem numarasını, tahakkuk fiş numarasını değil de işlem numarasını girdik. Nasıl düzeltebiliriz diye isterseniz soralım. Çünkü onu yapmazsak şuradaki ödemeniz yapılmadı böyle kalacak yani. O gönderdiğimiz para da bir şeyle eşleşmediği için öyle kalır.
Abi ben
Yenileseniz olur da yani fazladan para yatırmış olacaksınız abi 680 daha. Tamam. Tamam, siz bilirsiniz. O zaman tahakkuk fişinizle şuradaki az önceki maildeki ne bu değil. Nerede o?
0.35'te geliyor neyse.
Kapandı mı? Göremiyorum.
Tamam.
78 bir değiştireceğim.
Ha şu. Şurası tamam.
Şimdi
Şu numarayı kopyalayacağız ve yazacağız. Bir de TC kimlik numarasını.
Ama yaz istersen 70 lira olur. Ha, 16 lira doğru. O yüzden
Tamam. Siz o zaman Aziz abi şey yapın.
Bir de kullanmaları.
İkinci işlem.
Ama herhangi bir değişiklik ıvır zıvır yapılacaksa
Diğerinin iadesini talep edebilirsin.
Sadece 04'te.
Ayşegül Hanım onu da şey
uygulayacak çünkü.
Sadece 04'te uygulamayacağım.
yapabilir. Yardımcı olabilir size.
Onu şeye Engel abiye bildirmen lazım.
Frekansı değişecek. Söyleyeceğim.
Siz ödemeyi tekrar yapın o zaman aynen. Biz diğer taraftan düştüğünde iadesini yani yaparlar ama işte dediğim gibi birileri irtibatlaşmak lazım. Aksi takdirde onu kimse bakmıyor yani. Öyle gittiği gibi kalır. Tamam, siz yapın. Yaptıktan sonra o zaman tekrar kalan işlemlere devam edelim. Mutabık mıyız? Tamam. Teşekkürler. Birazdan görüşürüz. Sağ olun.
Yine kaydettim.
Yok, hepsini değiştir.
Yeni de başlatalım. Şimdi bir daha yapalım.
Şu an yapamam. Koray bununla karıştırma.
Peki. Bir daha yenileme yapalım.
Sen mi yazacaksın?
Burada ödeme yapıldığı görmemiz lazım. Bu tahsilat fişi ne zaman geldi?
Sen mi yazacaksın? Gece yapsınlar işte. Uçak geldiğinde İleride alacak gidecek bunlar oraya.
Kalkık fişi. Tamam. Ha, şu iki tane gelmesi lazım. Çünkü aynen.
Yapacaklar beraber.
Şu
Kimle gidiyorsan tek sen gidiyorsun.
Gece zamanı yok ama.
13-17 mi diyor?
Tamam, o nasıl zaman 1,5 saati var.
Tamam. 5 dakika olmuş. Tamam.
Deftere yazı yazacaklar, düzeltme yapacak.
Şöyle sistemleri bir not hatırlıyorum ben.
Work order istiyor, work order var.
Kaç 15 dakika mı bir şey diyordu da 15 dakika içinde yenileniyor, yani güncelliyor sistemleri diyordu.
Tamam, uygulama mı yapacaklar? Geçmişe dönüp uygulama mı yapacaklar?
Şimdi bakalım burada ödeme yapıldı gördüğümüz anda zaten
Doğru mu anladım? Uygulama yapamayacaklar yani. Deftere yazacak.
Peki bunu yapmasınlar mı?
Nasıl yapsınlar? Biri yapmasın diye anlamı yok ki.
başvuru işlemi, evet, şey gelecek. Şurada ödeme işlemi var. Ne bu? Ödeme yapılmadı. Ödeme bekleniyor.
Work order yapmadan yaptım diye yazabilir mi?
Tamam.
Yazabilir.
Ödeme yap, ödeme takip var.
Ama bunu değil. Bu info Grand Terminal şeye karışmıyor Koray.
Şimdi şu tahsilat takas sistemindeki ilk şey fişin numarası şu muydu?
Hiçbir şey vermiyor. Sorup bunlar diyeceksiniz.
Tahsis bilgilendirme yok. Bu ödeme sonraki şuydu değil mi?
Var mı? 04'ün work order var mı?
Rahatsız ediyor, bu saatlerde.
BA3 kopyala.
Şimdi bizim muhasebaktan bir mektup istiyor, bir arıza.
Şöyle bu sistemde nasıl?
22.113 22.113 bana bir
Yok, açık açık. Ben şu anda onu
Oradan dökmüşler.
göndermiş.
kopyaladım buraya.
Ama ismen düzelmiş istiyor.
Oradaki dekontun üstüne yazdığınız numarayı buraya yazıyoruz.
Aha.
Tamam mı? Şurada bir kılavuz falan da var ama. Sorgula diyelim.
Tamam, Aysel Arif'in kızı Alizade olacak dediler.
Yani 5 dakikada bir güncelleme. 15 değil de 5 dakikaymış.
Duyma veya ben Sabine'yi mi arayayım? Siz içeridesiniz galiba.
Şimdi diyecek bakalım.
Ha, tamam. Ben orada danışayım.
İşlemde diyor.
Çok sağ ol.
Tamam.
Çok.
Yani ilkini almış, ikincisini ödemesini şey yapacak. Bir daha diyelim. İşlemde. Tamam, birkaç dakika bekleyelim. Burada şu ödeme yapılmadığı bekleniyor şeyleri değişecek. Az önce mesela burada da ödeme yapılmadığı yazıyordu. Şimdi bekleniyor diyor. Çünkü ilkini almış. O tahsilatın oluştuğunu şey yapmış. Bir F5 yapalım.
Güncellerken evet biraz değişiklik bir adet.
Sabine Hanım bir tane yazıyor İbrahim JVA.
Tamam, 5-3.
Ben muhtemelen Sabine Hanım yok mu acaba?
Şurada yok, aynı şey ama bir daha güncelleyeceğiz.
İbrahim'e. Daha çok şey.
Peki, ödeme takip tekrar yazdık.
Sabine diye kayıtlı bu. Daha önce konuştum ben bu kadınla.
Şunu alalım. Kopyala diyelim.
Yeni konuştum ben bu kadınla. Banka bu ya. Banka bir şey de değil.
Kopyaladık. Şurada bir yapıştırmamız lazım. Evet. Sorgula bakalım. Ödeme başarılı ya da ödeme yapıldı gibi bir şey yazıyor. Ondan sonra işlem dedi. Tamam. Biraz bekleyeceğiz. Biz şimdi diğer başka işlem ne var? Benim hatırladığım kadarıyla buradan şu başvuruyu gönder diye bir şey artık şuraya geliyor işlem. Ödeme işlemlerine bakalım. Evet. JVA Teknik'le ilgili burada diğer ödemeleri de görebiliriz. <laughs> Peki bu da bir karışıklık yani. Şurada başvuruda da şey gelecek işte. Şuraya oradan buraya yolladığımızda o başvuru buraya düşecek. SHGM işleminde değerlendirmesinde. Neyse işte bunu şu şeyde görecek. Başvurunun hazırlık süreci SHGM değerlendirmesinde olacak.
Neyse gönderebilirsin. Varmış böyle bir şey yapıyor.
Peki süreci bir daha bakalım. Birkaç dakikadan sonra ödeme işlemleri diyelim. Ödeme tekrar diyelim. Evet, biraz 3-5 dakika daha beklemek lazım herhalde. Burada işlem zaten ya bu sorgulamayı yaptığımızda ya da şurada zaten normale düştüğünde diyelim. Bu şeyden başvuru işlemlerini yapacağız. Bir önceki sayfadan şuradan. Şuradan başvuru işlemlerinden şeyi gönder diyeceğiz. Ödeme yapıldıktan sonra başvuruyu gönder çıkıyor. Herhalde oldu. Bir bakalım. Ödeme yapılmadı. Yok. Başvuruyu gönder diye bir şey çıkması lazım. Bakalım. Yani burayı şuradan tek yerden yapılacak şekilde bir şey yapsalardı keşke ya.
Sen şu an PDF verdin mi? Yapılıyor mu?
Hayır,
Heh, işte bu.
Direkt onu yapmazlar.
Ödeme tamamlandı. Başarılı yazdığında tamamdır.
Boşluk bulunca sinirlendiririz.
Bunu bir şeye gerek yok. Bunu kapattık. Şimdi burada da güncelleyecek. F5 yapalım. Yenileyelim. Bir daha şuradan girelim.
Ya boşluk olunca boşluk olmuyor.
Oradan göstersin.
Ben de JV var. Format var. Boşluk var.
Uçak göz silecek mi?
Yine az önceki gibi olmaz inşallah.
Böyle var mı? Uçacak mı?
Böyle şart diye uçuşuyor. Böyle bakın. Eğer siliyorsun, vazgeçip istiyorsa öyle.
Yani
Siz niye İngilizce?
sistemin cilveleri ama işte bir şeyleri test ettikten sonra geçmek lazım normalde.
Nereden hiçbir şey yok.
Bilmiyorum bitecek.
İki, bir daha bir başa dönelim bakalım. Bu yine gitti galiba.
Kesin sen istersen ya.
Aziz abi.
İşte merdiven konusuna göre yapılacak.
Şöyle ben yeniliyorum arada da
Merdiven konusuna göre yapılacak.
Merdiven işte.
şey yapmıyor. Kontrol F5 yapalım.
Şuna geldim. İstersen.
5'e yaptırabilirsen
Bunlar çocuklar da gitti. Teknoloji dolar kesin tekrar sana gidecek.
Evet, sayfa gelmiyor.
aslında 05 yaparsa zaten yapacaklar ya.
Gidecek mi?
Evet işte onlar zaten yapacak ya.
Aynen. En azından giriş sayfasına attı bize. Bir daha girelim Aziz Bey.
Bu kodu doldurmasınlar. Ben sadece sayfaya geçtim.
Son bir işlem kaldı. Başvuruyu gönderme işlemi. Onu da yapalım. Olay bitsin.
Ayın 3'ü gibi atılan yayınla katıldı.
Bu evet. Hepsi mi var şimdi? Tamam.
Şimdi hemen yan menüden açın Aziz Bey. Bir görelim bakalım durumunu. Şuradan şuraya hemen tıklayın. Aynen. Siz de hemen kullanmış olun. Tamam. Heh, şimdi yeniliyor. Aman be kardeşim ya. Aynen onu aldık. Sonra da dedik. Tamam. Şimdi onun bu sisteme yansıması lazım. Evet, ödeme yapıldı ve TH'lı vesaire. Tamam. Ödeme SHGM'ye ulaştı diyor. Şimdi buradan bir sonraki aşama başvuru işlemi.
Kaydı şu an devam ediyorum. Evet. Şu an bakın diğer menü kapandı. Başvuru işlemi sadece kaldı. Çünkü başvuruyu göndereceğiz artık. Yani burada hazırlık aşamasını tamamladık. Evet. Bakın buraya başvuru tıkladığımızda buraya düştü. Uzman değerlendirmesinde şu anda Aziz Akkaya tarafından ödeme takibini onaysız diyor. Bunu bir kez daha içlerinde onaylıyorlar. O sebepten böyle bir şey diyor. Yani bu çok önemli değil. Burada işte evrak kontrolleri yapıldıkça bir yüzde olarak ilerleme yüzdesini gösteriyor ara ara. Ama işte takriben ortalama hizmet süresi burada yazdığı gibi 3 ay demişler. Umuyorum 3 ay sürmez. Önceden hani 1 ay gibi bir süreydi açıkçası. Şimdi işte 3 ay diyorlar. Umuyorum 3 ayı da aşmaz. Şimdi burada başka yapacak bir işlem yok. Dosya ve efendim? Evet. Yani ara ara böyle haftada bir sefer falan bir girip bir bakmak lazım. İnşallah. Tabii şu anda tabii birinci ay sonu itibariyle falan herhalde şey yaptılar. Kesildiği için artık yavaş yavaş birikmiştir insanlar. İşte temdit olacak olanlar, tip ilavesi olacak olanlar filan. Umuyorum hızlı bir şekilde şey yaparlar, işlem yaparlar. Burada herhangi bir veri vesaire gireceğimiz bir sayfa yoktu ama yine bir bakalım. Evet. Gereklilik türü. Şimdi bakın mesela bunu işlemler. Bu lisans talimatı, o ilave formunu 30 gün süreyle, yani maksimum 30 günde tamamlaması lazım bunu. İşte lisans talimatına göre sizin lisansınızın da kontrolünü 30 dakika demişler. Bence çok uzun bir süre, zaten numarasını yazdığında çıkıyor lisansınızın ne olduğu ne olmadığı. Eğitim belgelerinin incelemesine 1 saat, 1 saat, bir gün, 30 dakika böyle böyle gidiyor. Yani toplamda dolayısıyla evet toplam 30 gün gibi ama işte niyeyse diğer tarafta şey diyor, 3 ay diyor. Okey. Kalsın. Evet. Şurada başvuruda görmemiz lazım bildiğim kadarıyla, bir bakalım. Evet bakın burada da normal başvuru ekranına da geldi. Lisansınıza tip ilavesi başvuru, ilave değişiklik başvurusu. Dolayısıyla bu şu anda ikinci aşamadayız. SHGM uzman değerlendirmesinde. Progres olduğunda bir sonraki aşama arada bir imza süreçleri var. Yani kendi daire içerisindeki lisansın imzalanması eskiden olduğu gibi. Bu yine SHGM ile ilgili. Sonrasında süreç tamamlanıp size buradan şuradan dosyalardan lisansınıza erişebiliyor olacaksınız ama o yani şu an için kimse de yok. Bir sonraki aşama aynen. Yani normalde şurada başvurunuzda lisansı görüntüle ya da dosyayı indir gibi bir şey olacak. PDF olarak lisansınızı zaten mail de atıyor aslında, verdiğiniz adrese atıyor olması lazım. Yani en azından dokümanda öyle yazıyor. Süreç o şekilde Aziz abi. Var mı soracağınız bir şey? Şu an işlemi tamamladık senin için. Hayırlı olsun.
E-Devlet'le girmek yeterli. O başka bir şeye gerek yok. O numaralara falan artık gerek kalmadı. Şuradaki numaraları falan bu aşamalarda gerek duyuyorduk. Şeyde yüklemedik. Dekontu ben belki yanlış hatırladım. Hani dekont yükleme gibi bir şey görmedik gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şu anda işleminiz tamamlandı. Yani şunu görüyorsanız, şu yazıyı SHGM uzman değerlendirmesinde yazısını görüyorsak işlem tamamdır. Okey. Hayırlı olsun. İnşallah kısa zamanda.